Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesinden mezun olup rektörlük yapan, Ege Üniversitesi'ne rektörlük yapan ve şu anda Türkiye'de tek ziraatçı rektör olan hocamıza Ege Üniversitesi Yönetim Kurulu kararıyla Yaşam Boyu Onur Ödülünü takdim etmek istiyoruz.
Bu sürpriz için çok çok teşekkür ederim. Daha fazla sorumluluk yüklediniz bana. Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Öncelikle tarım eğitim öğretiminin 177. yılı kutlu olsun. Tarım bayramımız kutlu olsun. Evet, tarım ve gıda Ege Üniversitesi olarak da bizim yetkin olduğumuz 5 alandan birisi. Ziraat Fakültemiz tam akredite bir üniversite içerisinde ziraat fakülteleri anlamında Türkiye'de ilk akredite olan fakültemiz. O bakımdan da tüm hocalarımızı bu başarılarından dolayı kutluyorum. Böyle akredite bir üniversitenin, tam akredite bir üniversitenin, ilk akredite olan Ziraat Fakültesi'nin hocalarının, siz öğrencileri de geleceğin ziraat mühendisleri olarak sizlere çok iş düşüyor. Aşık Veysel'in toprağa inandığı gibi siz gençlerin de tarım mesleğine inanmanızı öneririm mesleki tecrübe olarak. Ben bütün hocalarımıza, öğrencilerimize, yani buraya bize katılan misafirlerimize böyle bir günde beraber olduğumuz için teşekkür ediyorum. Tarım bayramınızı hepinizin kutluyorum. Nice tarım bayramlarına sağlık ve huzurla birlikte olmak dileğiyle diyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Uzun ince bir yol. Gidiyorum gündüz gece.